Hocam ee, neredeyiz?
Ve la yecuzul icaretu.
En yüec en yüeccilel mer'u şukkate hocam. Ve buradayız hocam.
Öyle mi? He.
Evet hocam, buyurun hocam. Şuradayız. Ve la yüec ve la.
He.
Buyurun hocam. Auzu bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve yecuzu en yu'cirel mer'u şukkatehu ev seyyartehu limen la yeltezimul kıyame bil ahkamil İslamiye. Bir kimsenin bir e, dairesi vardır. Şukkat demek daire. Ev yahut da ev seyyarete arabası vardır. E, kime veriyor? Namaz kılmayan, İslam'ı yaşamayan bir kimseye dairesini veriyor veyahut da arabasını veriyor. Caizdir diyor. Yani illa mutlaka senin evinde Müslüman bir kimsenin oturması şart değildir. Kafir de olsa olabilir. Ee, evini de arabasını da aynı şekilde yine kime kiraya verebiliyorsunuz? Ee, Müslüman olmayan bir kimseye de verebiliyorsunuz. Ve yecuzu en yu'cilel mer'u, kişi icareye verecek. Kime? Kime ve ne? Şukkatehu, dairesini. Ev seyyaretehu yahut da arabasını kime icareye verecek? Limen la yeltezimul kıyame bil ahkam İslam'a, İslami hükümlerine getirmeyen kimseye ne yapabilir? İcareye verebilir.
Arabasını, evini, arsasını kira verebilir.
Arabasını, evini kiraya verebilir. Sevaen kâne müslüman em gayre müslüman. İster o müstacir Müslüman olsun, ister Müslüman olmasın.
Olmaz.
Neden de? لِأَنَّ الْمَقْصُودَ مِنَ الْاِيجَارِ لَيْسَ هُوَ الْقِيَامُ بِمَا يُخَالِفُ الْأَحْكَامِ الْإِسْلَامِيَّةِ. Çünkü gaye nedir? O kişiye buyuruyorsun, e, İslam'a, İslami hükümlere ters olan şeyleri yapmak için kiraya vermiyorsun. Oturmak için veriyorsun.
Evet.
Oturmak için veriyorsun. لِأَنَّ الْمَقْصُودَ مِنَ الْاِيجَارِ ücret, ücrete vermekten gayrı nedir? لَيْسَ هُوَ الْقِيَامُ بِمَا يُخَالِفُ الْأَحْكَامِ الْإِسْلَامِيَّةِ. İslami hükümlere muhalefet ettiği için bunu vermiyorsun.
Evet.
Yani için veriyorsun? Oturmaya.
Oturmak için.
Bel innema huve sekenu fiha. Gaye nedir? Gaye ev ise evde oturacaktır.
Seken oturmak.
Araba ise arabaya binecektir. Gaye o olduğu için illa mutlaka Müslüman olması şart değildir.
Şart değil.
وَلَكِنَّهُ لَا يَجُوزُ اَنْ يُؤْجِرَ شُقَّتَهُ اَوْ مَنْزِلَهُ لِيَكُونَ مَعْبَدًا لِلنَّصَارَى. Ama Hristiyanlara e, kilise olması için evini kiraya veremez.
Hmm.
Evini benim orada Hristiyanlar namaz kılsınlar diye, kendi namaz kılsınlar diye o, onlara evini kiraya veremez.
Tamam.
Ve la yecuzu en yucire şukkete, şukkat ne demek?
Daire.
Daire. Ev menzile yahut da evini kiraya kime? Liyekune ma'beden linnasara ev lilyahudi. Hristiyanlar için veyahut da Yahudi bir mabed olması için vermeye mecbur, e, böyle caiz değildir.
Değildir.
Ev liyekune beyten linnâri yu'bedu fî yahut da putperestler var, ateşperestler vardır. Ateşperestler ateş, ateşe tapmak için e, vermiyor. Ne, niçin veriyor?
Ha, onlara da vermesi caiz değil hocam.
Evet. Neden de caiz değildir?
Linler tu'bedu fih.
Hayır. Yani la yecuzu en yuce şukatahu ev menzilehu liyekune ma'beden linnasara Hristiyanlar için ev yahud ev liyekune beyten linnâri yu'bedu yahut da ev da e, ateşe e, tapmak için onlar kiraya veremez.
Evet. Tapanlara, tapanlara illet. Evet hocam. İllet gelecek birazdan.
Tamam değil mi?
Evet hocam.
Ev liyekune hanete hammarin yahut da e, şeyhane e, e, içki içene hane diyorlar.
İçki içilen. Evet.
İçki, içki içen yere ne diyorlar? Hane.
Hanet, hanetu hammar.
Evet. Onun için vermiyor. Caiz değildir.
Değildir. Yani hocam bir insan dükkanını içki içilen bir yere kira veremez.
Evet. Evet. Satanlara veremez, kiraya veremez. Kiraya veremez onlar.
Kira veremez.
Ev liyekûne masrafen rebeviyye yahut da faiz alışverişini yapmak için bir yer, bir daire veremez.
Faiz müessesesi için kiralamak isteyen birine kendi dükkanını kira kendi dükkanını kira veremez.
Evet ki, e, ki faizli ise veremez. Evet. Ev yekûne masrifan ribeviyen.
Evet.
Neden? لأن المقصود من هذا الإيجار هو القيام بتلك الأعمال الغير الإسلامية. Çünkü bu niçin kiliseye veriyor? O kilisede ne yapmak için? Hristiyanların ibadet yapmak için veriyor.
Evet.
Elbette ki haram olacaktır. Yahudi Yahudiler için veyahut da içki içmek için. لأن المقصود من هذا الإيجار هو القيام بتلك الأعمال غير الإسلامية. İslami olmayan amel maksud olduğu için caiz değildir onlara vermeye.
Evet. Çünkü içki içmek, ondan sonra riba, bunlar İslam'ın haram kıldığı
Evet. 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 Şeylerdir. Onun için evini onlara yele oraya veremez.
dükkanın, evini, onun öyle şeylere kira veremez.
Evet. ويجوز أن يشتري المرء بناء أو سيارة ثم بعد ذلك يقوم بتأجير ما استأجره إلى بيع نفسه. Kişi ne yapıyor? Gidip bir bina satın alıyor. Veyahut da bir taksi satın alıyor. Satın aldıktan sonra ne yapıyor? Evini satana kiraya veriyor. Evini kime veriyor? Satın aldığı evi kendi satıcısına veriyor.
Evet hocam.
Bilmem.
Oldu hocam.
Evet. Ve yecuzu caizdir en yeşteriyel mer'u kişi bir bina satın alabiliyor. Ev seyyaretun yahut da araba satın alabiliyor. Thümme ba'de zalike sonra ne yapıyor? Yekumu bi te'ciri mesacelehu ücretle aldığı bir şey ne yapıyor? Satın aldığı şeyi ne yapıyor? Ona kiraya verebiliyor.
Satın aldığı arabayı veya daireyi başkasına kira verebiliyor.
Şeyi evet. Evet. Kiraya verebiliyor. İle bay nefsi. Sevâne kâle ittifakan ise daha evvelde böyle bir söz konusu söylenmiştir. İse söylenmemiştir.
Evet hocam.
Yani ses daha evvel dile de getirse de getirmese de caizdir.
Getirmese de bu hüküm böyledir. Evet hocam.
Sevaen kâne zâlike ittifâkan em bi tarîkil va'di bidâlike kable iştira. Veyahut da daha satın almadan evvel de e, vaat etmiştir. Ben senden satın alacak isem sana da kiraya vereceğim dese de olur.
Evet. Aynı kişiye değil mi hocam?
Evet.
Peki hocam.
Oldu değil mi?
Şöyle şöyle suretlendirelim mi hocam?
Evet.
Yani siz bana evinizi satıyorsunuz.
Evet. Mesela bak bir Hristiyan vardır.
Evet.
Bir Yahudi vardır. Ne yapıyor?
E burada hocam Yahudi Hristiyan'dan değil de genel olarak bahsetti hocam.
Hey, be, ben bir misal, ben oraya, oradan almak istiyorum.
Yukarıyı mı anlatıyorsun hocam? He tamam hocam, buyurun hocam.
Bir evi vardır, bir şeyi vardır. Kime veriyor? Bir Hristiyanlara kiraya veriyor ki orada ne yapsınlar? İbadet etsinler. Yahudiler Yahudilere veriyor ki ne yapsınlar?
O da ibadet.
İbadet etsinler.
Ve ateşe tapanlar vardı hocam sıralamada.
Veyahut ateşperestlere veriyor ki o ateşperestler o ateşe orada tapsınlar.
Evet hocam.
Bütün bunlar nedirler? La yecuzu.
Evet hocam.
Ev yekune hanete hammarin yahut da içki yeri olması için tak ki, ki ona verebiliyor. İçki satanlara veremiyor.
Veremiyor. Evet hocam.
Ev masife ribe yahut da
Yok bir, bir şey daha kaldı hocam. Veya bank e, masrif dedin. He, tamam tamam doğru yerdesin.
evet. Ev masife ribe veyahut da bir e, veriyor kime faiz ile alışveriş yapanlara veriyor.
Bir müesseseye caiz değildir.
Caiz değildir. لأن المقصود من هذا الإيجار çünkü bu kirayı vermekten maksat nedir? Huve el-kıyamu bitilkel a'mal gayr İslami. Çünkü bu maksat nedir? İslami olmayan şeyler yapmak için caiz değildir.
İslam'a evet hocam. Onlar bu fiili burada yaptıklarından dolayı gayrimeşrudur.
E? Meşrudur. Ama ki oturmak için kendisine verebiliyor.
Evet hocam.
Oturmak için evini, kirasını.
Tamam hocam. O, şimdi bu sureti de hocam.
Evet.
İkinci suret.
Ve yecuzu en yeşteril meru binaen. Ne yapabilir? Kişi bir ev satın alıyor. Ev seyyareten ya araba alıyor. ثُمَّ بَعْدَ ذَٰلِكَ يَقُومُ بِتَأْجِيرِ مَا اسْتَأْجَرَهُ اِلَى الْبَيْعِ.
Nefsehu.
Satın aldıktan sonra, arabası, arabayı satın aldıktan sonra, binayı satın aldıktan sonra ne yapıyor?
Nefsi.
Müşteri satana kiraya veriyor.
Evet hocam.
Kirayı ne yapıyor?
Veriyor.
Veriyor.
Sevam kâne, ekâne,
İttifakan işler anlaşarak bu işi yapsınlar. Am bir tarikil va'di daha evvel ben senden satın alacağım, sonra ben sana da kiraya vereceğim.
em tarikil. Hocam şöyle e, suretlendirsek dinleyen arkadaşlar daha iyi anlamaları için.
Desin. Evet.
Yani ben sizin şu oturduğunuz yeri sizden satın alıyorum hocam.
Evet. Evet.
Size tekrar kira veriyorum.
Kirayı vereceksin.
Bu caizdir.
Evet. Evet. Evet.
İsterse daha önce bunu konuşalım, isterse konuşmayalım.
Yok o konuşmayalım. Tamam kardeşim.
Tamam arkadaşlar, burada mesele anlaşılsın yani.
Ve evet. Ve yecuzu en yeşteriyel mer'u kişi bir bina satın alıyor veyahut da bir araba satın alıyor.
Mesele budur.
Sonra o satın aldığı şeyi kime veriyor?
Aynı kişiye.
Kimden almışsa ona kiraya veriyor.
Evet hocam.
İster o anlaşarak bu daha evvel anlaşmışlar, ister böyle bir sadece vaad ile bu işi yapıyor olabilir.
Fark etmez.
Ve yasihhu bey'ul aynil müste'cereti kable inqidai muddetil icareti lil müste'ciri ve gayri. Mesela ben evimi sana kiraya verdim. İki seneliğine verdim.
Evet hocam.
Ve sen de oturdun ama daha kira mevsimi bitmeden evvel ne yapıyorum? Satabiliyorum.
Anladım hocam.
Değil mi?
Evinizi bana kira veriyorsunuz.
Evet.
Bir seneliğine, iki seneliğine.
Veriyorum.
Daha günü dolmadan önce siz bana verdiğiniz, kira verdiğiniz evini sata başkasına.
Evvel ben ne yapabilirim? Ben başkasına satabilirim.
Tamam hocam.
Ama o şey süreci, kira süresinde senin işindir. Sendedir.
Ben çıkmam içinde.
Çıkından. Çıkmayacaksın, senindir.
Kira süresi bittikten sonra.
Evet, evet.
Tamam hocam.
Ve yasihhu bey'ul aynil müste'cereti. İcar edilmiş olan bir bina kable muddetil icareti lil müsteciri ve gayrihi. Bitti. Ve la tenfesihul icaretu. İcara da bozulmuyor.
İcara akdi devam ediyor.
Bozulmuyor. Evet.
Ben bir senelik olarak kiralamışsam o bir senem devam ediyor hocam.
Evet.
Peki.
Halbuki ben yeni sonra ben sana verdim. Daha vakit de vardı.
Daha vakit de vardır ama yetki sizdedir.
Evet. Evet. وَلَوْ قَالَ الْمُشْتَرِي عَلِمْتُ بِالْاِجَارَةِ وَلَكِنَّنِي ظَنَنْتُ أَنَّ أُجْرَةَ مَا يَحْدُثُ عَلَى مِلْكِ مِنَ الْمَنْفَعَةِ اِنَّمَا هِيَ لِي. Ben sana sattım.
Evet.
Satış o daha bir seneliğe sana sattım. Ama ne oluyor? E, kiraya verdim. Ne yaptın?
Yok siz onu hocam müşteri bu sefer
E, ve yasuhu beynel aynil müstacirati kable inkidâ müddetil icareti. Sen bana bir şey
o tam hocam vela velev kalel müşteri hocam oradayız.
neydi?
Velev kalel müşteri hocam.
Velev kâlel müşteri alimtu bil icareti. Müşteri ne diyor? Valla ben icareye verildiğini biliyorum. Fakat ama zannettim ki o süre benim için olacaktır. Ben ne, ne oluyor? Ben sana kiraya verdim.
Evet hocam.
Süre, süre dolmadan evvel ne yaptım?
Sattınız.
Sattım. O zaman o ne zamana kadar kalacaksın? Sene, sene doluncaya kadar senindir.
Sonuna kadar. Tamam.
Ama sen desen ki, sen de diyorsun ki valla ben zannettim ki
Alan kişi alan ben mi hocam alan müşteri midir?
müşteri.
Heh, alan müşteri de diyor ki ben zannettim ki o kirayı ben alacağım.
Evet. Evet. Beni e, sen alacaksın. وَلَوْ قَالَ مِسَلَ عَلِمْتُ بِالْاِجَارَةِ وَلَكِنَّنِي ظَنَنْتُ أَنَّ أُجْرَةَ مَا يَحْدُثُ عَنْ مِلْكِ مِنَ الْمَنْفَعَةِ اِنْمَا هُوَ لِي. O benim için de zannettim.
Evet. Yesbutu lehul hiyar.
يَثْبُتُ لِي الْخِيَارُ. Eğer böyle zannetmişse inkâr misbah zalike e, e, yine nedir?
Evet. Evet hocam. Eğer böyle zannederse
Velev kâle de velev kâle bu tekittir.
e, innema hiyeli yesbutu lehul hiyar hocam.
Evet.
Onun için muhayyerlik hakkı vardır.
E,
Yesbutu lehu hıyar hocam. Şuradayız. Yesbutu lehu hıyaru.
Bak velev kâlel müşteri velev kâlel müşteri alimtu bil icareti velakinneni zanentu ama bu tekid içindir.
Tamam hocam.
Velev kâle velev kâlel müşteri alimtu bil icareti velakin zanentu enne ücrete ma yahsul ala mülki menfaati innema hiye li yethbutu liyel khiyaru.
Tamam.
Ben böyle tahmin ettim. Tahmin ettim ki evet satıldı fakat o bana aittir ve yahut da benim için muhayyerlik vardır dese de ne oluyor yani?
Yine satış anladım hocam.
Onun değildir. Yine nedir?
Yani o
Ben sana kaça kira verdim? Bir senelik kiraya verdim.
evet hocam.
Bir sene kira verdim. Sene dolmadan evvel ne yaptım? Kalktım, sattım.
Sattınız.
Sattım, sen de haber aldın. Sen de diyorsun ki valla ben böyle olacağını ben tahmin ediyorum ki bana satacak ve kira bedeli de bana aittir diye ben zannettim.
Evet hocam.
Böyle desen de o geçerli değildir senin şeyin. Yine o satış caizdir.
Satış geçerlidir.
Evet.
Peki hocam.
O olmadı mı?
Hocam yesbutu lehul hiyarı diyor. Yesbutu lehul hiyarı.
Bakınız ve la tenfesihul
Alıcının burada şurası var ya hocam. Yesbutu lehul hıyar. Alıcının muhayyerlik hakkı burada yok mudur hocam?
yok yok.
Bu velevden itibaren
Bakın velev kâle velev velev kâlel müşteri
evet.
ولو ولو قال المشتري علمت بالإجارة ben icare öğrendim ki icareye verilmiştir.
Evet.
Velakinneni zanentu enne ücrete ma yahdusu ala mülki min ma hiye li. Ben zannettim ki o şey sonradan verilmişse de benimdir.
Evet.
Ee, ha yethbetu lehu'l hiyaru in kan cevabıdır.
O zaman hocam o zaman levun cevabıdır değil mi hocam?
Evet.
Tamam. Şimdi o zaman lev
Yethbetu lehu'l hiyaru in kan men yesib aleyh. Eğer böyle fıkıh bilmiyor ise o zaman muhayyerlik hakkına sahiptir.
tamam hocam. İsterse alır, isterse vazgeçer.
Evet. Demek ben ne, ne yapıyorum? Ee,
Siz bana kira vermiş olduğunuz dairenizi satıyorsunuz hocam.
sattım.
Alıcı diyor ki evet ben biliyordum ki bu kira bana gelecek.
Müşteri diyor ki e, e, bu süre içerisinde be, böyle şey dese o zaman muhayyerlik hakkına sahiptir.
Sattıktan sonra evet hocam. O zaman isterse alır, isterse vazgeçer.
E, ise vazgeçer. Eğer o da اِذَا كَانَ men yeşebehu aleyhi zâlike.
Evet bu bu işi tam bilmiyorsa yeştebiyor.
Alim ise olmaz.
Yani bu meseleyi tam vakıf değilse.
Evet. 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 Tamam kardeşim.
Peki hocam.
Şimdi, şimdi bu şekilde yapıyorlar üstadım.
Tamam.
Peki, şimdi örfümüzde böyle yapıyorlar.
Ses gelmiyor.
Yani satan, satın alan adam diyor o e, o kira satın kim satın almışsa o kira ona gidiyor şu an. Şu an e, örf bunun üzerine olmuş.
Şu anda şu anda hoca arkadaş diyor ki
Anlayamadım. Heh.
Yani şu an kim satın alıyorsa
satın alan diyor e, artık kira ona geçiyor.
Evet. Evet.
O alıyor diyor. Örf, yo örf diyor böyledir şu anda diyor.
Yok. Ama urf ayrı bir meseledir.
Tamam. Tamam hocam.
Yani eğer onu bu şekilde yaparlarsa olmaz ama böyle değildir esasen.
Tamam hocam.
Esasen ben ne yapıyorum? Ben evimi kiraya verdim.
Bir seneliğine kira verdikten sonra ne yapıyorum? Kalkıyorum, satıyorum bu sefer.
Evet hocam.
O zaman e, şayet e, müşteri olan bir kimse, müşteri olan bir kimse, ben icareyi biliyordum fakat ama zannettim ki artık benim içindir. Benim içindir. E, eğer e, ne oluyor?
Bu konuda hocam onun sahiptir.
Muhayyerlik hakkına sahiptir. Muhayyerlik hakkı. O da ne zaman eğer bilmeyecek bir insan ise.
Bilen bilmeyen birisi ise dilerse bu alışverişi onaylar, dilerse iptal eder.
E, evet. Evet.
Tamam hocam.
Tamam mı arkadaşım?
Tamam hocam.
Ama arkadaş,
Yok. Ses gelse belli olur hocam.
evet. Ve yasihhu en yesta'cile neredeyiz?
Ve yecuz hocam. He, atladık mı hocam? Ve yecuz olması lazım. He, he tamam hocam, ben şey yapmışım.
Evet.
Tamam, doğrudur hocam. Ve yes.
Ve yasihhu en yesta'cile menzilen ve ba'de en yetemmel kabdu yu'ciruhu lil mu'ciri ev li gayrihi sevaen kâne. Ben bir ev ne yaptım? İsticar ettim. Birisinden bir ev ne yaptım?
Kiralıyorsunuz hocam.
Kiraladım. Ve ba'de en yetemmel kabdu kabz ettikten sonra kime veriyorum? Mu'cire veriyorum.
Evet hocam.
Yasihhu en yesta'cile menzilen ve ba'de en yetemmel kabdu yu'ciruhu yu'ciruhu limen? Lil mu'ciri.
Evet hocam.
Yu'ciruhu limen?
Başkasına kira veriyor.
Ben başkasından isticar ettim.
Evet hocam.
Ben başkasından ne yaptım?
Kiraladınız.
Kiraladım. Sonra kabz ettikten sonra ne yapıyorum? Kime kirayı? Sen sahibine veriyorum. Ben Ali'den kiralamıştım. Ali'den kiraladıktan sonra e, ben teslim aldım. Sonra ben kime yapıyorum? Ben müstacirim. O bana ne yaptı? Ne yaptı? Yestacir menzile. Ali'den bir ev kiraladım. Kiraladıktan sonra ne yapıyorum? Gidip Ali'ye ne yapıyorum? Veriyorum. يستأجر المنزلا وبعد أن يتم القبض يؤجر للمؤجر أو لغيره. Aynı şahsa ne yapıyorum? Veriyorum. Bu nedir kardeşim? Caizdir.
Savun ekane.
Sevâne kâne temel icrati akalle em ekser mine temel lezî eddahu. İşte para daha fazla olsun, daha az olmasın caizdir ala kulli hal. Hal hal anlaşılmadı. Ben ne yaptım? Ali Efendi bir ev kiraladı. Bir ev kiraladı. Ali Efendi kabz ettikten sonra ne yapıyor? Mucire, yani mal sahibine kiraya veriyor bu sefer. Yahut da başkasına veriyor. O icare temel daha az olsun, daha çok olsun ne yapıyor? Ne oluyor? Ee, ve ba'de en yetumel kabdu yu'ciruhu, Aynı mucire veriyor. Yucirül muciri ev li gayri sevaen kâne temene akalle em ekser, bu caizdir diyor.
Evet.
Bilmem.
Oldu hocam. Yesihu baştan söylüyor zaten.
Birisi, birisi bana bir ev kiraya veriyor. Kirayı verdikten sonra ne yapıyorum? Ben de o satın kiraladığım evi kendisine bizzat veriyorum kiraya.
Kiraladığınız. Tamam hocam.
Yahut da başkasına. Bu caiz mi?
Bana veriyorsun. Caizdir.
Caiz mi değil mi?
Caizdir hocam.
Caiz. İşte onu söylüyor.
İsterse paranın aynısıyla çoğu olabilir, az olabilir, caizdir.
Ve istesem değişik olsun. Yeni caizdir. Ve yasihhu en yestecire menzilen ve ba'de en yetimmel kabdu yu'ciruhu lil müsteciri ev li gayrihi.
Evet.
Sevaen kâne temel icareti akalla em akthara min ettemel lezî eddâhu'l mu'cir. Tamam değil mi?
Gayre, evet hocam.
Gayre ennel hanefiyete kalu, ancak Hanefiler ne demişler? La yecuzu en yu'cirehu bi temelen akthara min ettemel lezî eddâhu lil mu'ciri. Ancak Hanefiler diyor ki mucire bizzat aynı kiraya verebilir. Daha fazla kimseye veremez diyor.
Veremez.
Hanefiler böyle diyorlar.
İzâ kâne mütecanisen hocam.
Evet. Gayre ennel hanefiyete kalu la yecuzu en yucirehu bi temen akthara min ettemel lezî eddâhu. Mucire ne kadar veriyorum? Ben yüz kirayı aynı kiraya verirsem caizdir.
Aynı para. Evet hocam.
Ne, ne oluyor?
Daha çok olursa cevaz vermemişlerdi Hanefiler.
Evet. Tamam. Hanefiler böyle diyor.
Evet hocam.
O da idâ kâne mütecaniseyni. Eğer aynı para, Türk parası Türk parasıyla olursa. Ama Türk parası sonra dolarla şey olursa o, o, olabilir.
Anladım. Farklı bir farklı bir para cinsi olursa farklılık olabilir.
Ama idâ kâna muhtelifeyni كأن يكون الثمن الذي أداه عملة تركيا وآجره به عملة ألمانية فلا بأس بذلك بالاتفاق.
Evet. Ve semenu lezî ecre, evet. Tamam. Almaniyeten demişsin hocam. O zaman anlaşılıyor ki e, siz bu kitabı yazdığınız zaman hocam mark idi değil mi hocam?
Evet. Belki Almanya'daydım.
Yok, mark idi hocam diyelim. Alman parası o zaman marktı ya hocam.
E, evet. Neyse herkes anlasın diye.
Evet. Evet hocam.
فلا بأس بذلك بالاتفاق. وإن كانت العملة الألمانية أكثر قيمة من العملة التركية.
Evet, fazla olsa bile bu caizdir.
Caizdir. Tamam.
Tamam hocam, anlaşıldı.
Bak ama burada ümle Türkiye'de söyledim. Yani demedim lira Türkiye demedim.
Evet hocam.
Ümle, ümle Almanya, ümle Türkiye.
Evet hocam.
Tamam. Ve yasihhul icaratu mudafeten ilel müstakbeli.
Tamam hocam.
İcafe mesela bey' bi'tuke hada diyoruz. İcarı da aceltuke hada. Her ne kadar şimdi ben sana vermeyeceğim bir ay sonra. Aceltuke beyti hada fi şehri adar.
Tamam hocam.
Olabilir. Bekleyeceksin. Adar gelince sana ilebilir.
Yani hocam ücreti peşin değil de sonradan da onu
E, hayır, icar, icar meselesi.
tamam.
Ve yesu ve yecuzu nerede?
Tesihul icaretu.
Evet.
Buradayız hocam. Ve tesihu.
Ve tasihhul icaretu mudafet el müstakbel, istikbalen bakan bir icara da olabilir. Nedir? Ke en yekulel mu'ciru.
Tamam hocam.
Mu'cir mal sahibi icara verir.
Tamam hocam.
İze ca'a ra'su ay başında fakat aceltuka dari.
Tamam.
Bu benim evimi sana kira verdim.
Tamam. Kira vereceğim.
Halbuki daha ay başı gelmemiştir.
Daha var hocam. Daha bir iki ay var diyelim.
Evet.
Evet. Bi hilâfi bey'i.
Bihilafil bey ve nikahi fe innehu la.
Fe innehu. Hocam sureti şöyle yapabilir miyiz?
Evet.
Yani siz bana şu anda oturduğunuz bu daireyi bana kira veriyorsunuz.
Evet.
Ama şimdi değil. Diyorsunuz ki üç ay sonra ben buradan çıkacağım, size kira vereceğim.
Evet. Evet. Caizdir.
Caizdir.
Ve yecuzu en yeşterite mu'ciru, la, bu ayrı bir şeydir. Ve tasihhul icaratu mustakbel mudaf il mustakbeli ke en yekulel mu'ciru iza caa ra'su şahri fakat aceltuka dari. Bu sahihtir.
Tamam.
Ama bey sahih.
Değildir.
İza caa ra'su bi'tuka diyemezsin. İza caa ra'su enkahtuka binti diyemezsin.
Diyemez. Tamam hocam.
Fe innehu la yasihhu zâlike fihima bey'de ve nikahta nedir?
Olmaz.
Caiz değildir.
Değildir. Hı.
Evet kardeşim.
Evet hocam.
Ve yecuzu en yeşterite mu'ciru ta'cilel ücreti. Ücret. Ben evimi e, sana bir seneliğine verdim, kiraya verdim ama sana, sene sonunda değil, şimdi ben ücret istiyorum.
Tamam hocam.
Olur.
Ücretinizin tamamını benden peşin olarak teslim almak istiyorsunuz.
Peşin. Evet.
Bu da caizdir.
Caizdir.
Peki hocam.
Ve yecuzu en yeşterite mu'ciru. Mu'cir kimdir?
Tamam.
Kiraya veren.
Kira veren siz.
Ta'cilel ücreti. Diyecek ki ken yekulel mu'ciru aceltuka dari. Ben evimi sana kiraya verdim seneten bir yıl bikede mine nukud bin lira ala en tueddel ücretu amilen. Ama şimdilik acilen vereceksin.
Evet hocam.
Caiz mi değil mi?
Yani bir senelik kira ücretinizi peşin alıyorsunuz benden.
Evet, caiz.
Bu caizdir. Tamam hocam.
Halbuki daha sene geçmemiştir. Ha.
Tamam hocam.
ومن استعمل مال غيره المعد للاستغلال من غير إذنه لازمه أجرة المثل. Ben evimi kiraya vermek için hazırladım. Boştur. Hazırladım ki kiraya vereceğim. Birisi gelip ne yapıyor? Zorla orada oturuyor.
Evet.
Bir ay oturdu.
Evet hocam.
Halbuki ben kiraya ne yaptım? Kiraya vermek için hazırladım. O da gelip ne yapıyor?
Evet hocam. Oturdu.
Oturuyor, zorla oturuyor. Kira vermeye mecburdur.
Tamam hocam.
Çünkü ben kira için kendimi hazırlamışım.
Evet hocam.
وَمَنْ اسْتَعْمَلَ مَالَ غَيْرِهِ O mal da el muaddil istiglali faydalanmak için hazırlanmıştır.
Evet. Evet.
Min gayri izni, izni almadan ne yapıyor? İstimal ediyor. Lezimehu ücretül misl.
Evet hocam.
Lezimehu ne lazım?
Ücre, ücretül misil. Yani kira kaç paraydı?
Ücretül misl ne kadar ise o, evet.
Bin lira mıydı? Bin lira olarak size vermesi zorunludur.
Ve lem yekun muadden listiglali, ama istiglal için hazırlı oturmak için değilse fela fela telzemul ücretu, ücret lazım değildir.
Değilse telzemu gel, gelmez.
Ama ve yekunu âtimin günahkar olur.
Yestahkiu ta'zir hocam.
Evet.
Tamam değil mi kardeş?
E, hocam devam edelim. E, ve kale şafiyetu.
Ve kâle Şafiyetu yelzemu ücretül misli ve illem yekun muadden listiglal.
Vallahi bu güzel oldu hocam.
Şafi'ye göre ücretül misil bile lazım. Her ne kadar yani daha da iskan için hazırlanmamış ise de vermeye mecburdur diyor.
Evet. O zaman hocam Şafiler hocam.
Kim böyle diyor? Şafiler. Evet.
Hocam şöyle toparlayabilir miyiz?
Evet.
Yani gerçi mesele anlaşıldı da Şafii mezhebine göre siz dairen, bir tane boş daireniz vardır.
Evet. Evet. Evet.
Kira isterse vermek isterseniz, isterse vermek istemiyorsunuz. Boştur duruyor.
Evet.
Birisi geldi, anahtar değiştirdi, içeri girdi.
Evet.
Bir iki ay oturdu. Size o bir iki ayın ücretini ödemek zorundadır.
Evet. Tamam.
Peki hocam.
Ve izâ âcerun âcera ahadun gayrehu liyahfire bi'ren lehu. Bir kimse birisini tutuyor ki kendisine bir kuyu kazsın. Ben Ali Efendi'ye diyorum ki sen benim için burada bir kuyu kaz, ben sana şu kadar para vereceğim diyorum.
Tamam hocam.
Ve izâ âcera ahadun gayrehu liyahfilehu bi'ren lehu.
Evet hocam.
Bir kuyu ne yapsın?
Kazması için kiralıyor.
Ev yestahrice zeheb ev'l fıddete ev'l fahma yahut da burada altın çıkarmak için altın madenidir.
Altın, gümüş veya kömür.
Yahut gümüş ve yahut da kömür min mencemihim yerinden.
Tamam hocam.
Fenharetil bi'ru. Ama o ne oldu? E, haferel bir ama ne oldu? Çöktü. Yaptı ama çöktü.
Çöktü.
Ev habatel menceme aleyh yahut da o yer altın o gümüş yeri çöktü, üzerine çöktü.
O çöktü.
Fela damane alel muciri. Daman yok.
Evet.
Kabahat yok yani. Değil mi?
Daman yok hocam. Yani ödeme yükümlülüğüne sahip değildir.
E, mesul değil, mesul değildir.
Ödemek zorunda değildir. Tamam hocam.
Yani ben diyorum ki kendisine diyor ki kardeşim ben sana şu kadar para vereceğim, benim için bir kuyu kaz. Veyahut da benim için altın veyahut da gümüş veyahut da kömür bu buradan çıkar.
Evet hocam.
Ondan sonra kiracı da ne oluyor? Ee, çalışmaya başladı.
Onlar da çıkar. Çöktü.
Kuyu e, çöktü. Veyahut da ne oluyor? O mencem iş yeri çöktü.
Evet.
Fela damana alel mucir. Kira, kiracıya kirayı veren
Yani mal sahibi onlara bir şey ödemek zorunda değildir.
değildir.
Peki hocam.
Ve kedalike fela mada
Fela zamane alel muciri.
evet. Fela damana ala acele ahadun gayri yahfilehu. Evet. Acele ahadun gayri yahfilehu bi fela damana alel muciri mucir. Ben kira edim.
Sizsiniz. Evet hocam.
Evet, tamam mı?
Tamam hocam. Ve kadar ki
Ve kezalike el-emru izâ ista'cere âmilen ya'melu fî masnaihi. Yahut da mesela ben bir kişi getirdim, benim fabrikamda çalışacak. İsta'cere âmilen ya'melu fî masnaihi. Fabrikasında. Tamam mı?
hocam bir uyarı yapabilir miyim? Biraz sonra.
Evet.
Arkadaşlar biraz sonra kapanacak. Tekrar giriş yaparsınız. kırk dakika bitince e, kendiliğinden kapanacak. Tekrar giriş yaparsınız. Size zahmet. Buyurun hocam.
Evet. Ve kezalike
El emru ize secere amilen.
ista'cere âmilen. Ben bir işi tuttum.
Evet hocam. Kiraladınız.
Liya'mele fî masnaihi kendi iş yerimde, fabrikamda, iş yerimde ve asabetu musibetu etnâl amel.
Tamam hocam.
Çalışırken bir musibet başına gelse la yednelu sahibil masna şeyen.
İsabet etti. Evet hocam.
O evvelen İş veren mesul değildir.
Mesul değildir hocam. E, ba'dem oldu hocam.
Olmadı mı?
Ba'dema
Ba'de ma lem yekun minhu tafritun. Yeter ki kusurlu olmasın.
anladım. İş sahibi, işveren.
Kusur ise evet.
İşverenin burada kusuru olmaması lazımdır hocam.
Evet. Eğer kusurlu varsa mesuldür.
Peki hocam. Kâle Resul.
Kâle Resulü sallallahu aleyhi ve sellem el-acmâ'u cerhuha cubarun vel ma'dinu cubarun. Acma, acma bir hayvan kiraya verilmiştir. Ee, ne yapıyor? Ki atına bindi. At ne yaptı? Onu yaraladı.
Yaraladı. Birini yaraladı.
Cubarun. Vel ma'dinu yine bir yerde madende çalışıyorsa nedir? Cubarun.
O da cubardır.
O da cubardır. Ne demek cubar?
Yani e, şey değildir hocam. Öde, ödeme yükümlülüğe tabi değildir.
Kâle Kâle Resul el acmâ'u cerhuha cubarun vel ma'dinu cubarun. Evet. Bir dakika e, bir bakmam gerekir arkadaşım.
Üstadım burada şimdi sigorta, sigorta yapıyorlar. Sigorta yaparken yanında çalışan işçilerden sorumludur. Tazminat ödeyecek diye anlaşma var.
Şimdi kardeşim şimdi o ayrı bir meseledir. Bu, o ayrı bir meseledir. Biz tabii o ondan sonra evet.
Hederun yani hederun.
Evet.
Yani
Ee, yani mesul değildir.
sorumlu değildir hocam. Heder olmuştur.
Evet. Tamam kardeşim.
Tamamdır hocam. Hocam burada kalıyoruz. Mi'yarul icare.
A- az değil midir?
Sizi hocam bu konu başına geldik zaten. Siz yoruldunuz hocam.
Ha. E valla yorgun.
<laughs> Peki arkadaşlar.
Peki efendim. Allah'a emanet olursunuz. Sağ olun.
Bir
İnşallah Teala. İlâ ruhun nebi ve alihi ve ashab.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Cümleten ila ruhun nebi ve alihi ve ashabi ve ila ruhi emmatina cemi'an el Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.